Şimdi Ipoh'tayız. Ee, Malezya'nın yine bir ili. Buranın tevafuk denk geldik. Çok büyük bir tane e, night marketi, yine akşam marketi, akşam pazarı gibi. Burayla alakalı çok kısa, çok büyük ama hepsini çekmeyeceğim. Ee, kısa bir video yapacağım. Diğer pazar yerlerine nazaran daha fazla insanların oturması için alan yapmışlar. Sağlı sollu. Tayland'daki gibi midemizin almayacağı bir şeye rastlamadık şimdiye kadar. Genel olarak yenilebilir şeyler. Bu midyenin bir değişiği. Bunu çubukla açıyorlar bunu. Midye gibi çok farklı bir şey ama. Bunlar deniz ürünleri yani. Millet, Müslümanlar da yiyor bunları. Ha biz yer miyiz? Biz yine yemeyiz de. Bu neymiş? Ne yapacak burada?
Böyle bir şey olacak galiba.
Hamur işi yaptı. Araya pirinci koydu. Bir tabak daha koyacak. Güzel.
Hmm, şöyle bak, kadın tabağı hazırlamış. Bundan üç porsiyon çıkacak. Üç tabak.
Evet. Gel. Öne geçtik. Buradan da bir uzun bir kuyruk var burada. Bu neyin kuyruğu acaba diye bakalım dedik. Size de göstereyim. Aşırı bir kuyruk var.
Acaba dedim bedava mı bir şey daha diyorlar. Herkes sıraya geçiyor. Kuyruk burada son buluyor. Artık başı burası. Gürültü de bunlardan geliyor. Adamlar bunun sırasını bekliyorlar. Evet. Çok çok farklı bir eğlenme stratejileri var adamların. Değişik bir kostümün içindeler. Çocukları sevindiriyorlar.
Lan ne veriyor ha? Bak bir de teşekkür ediyor bak. Biri daha girdi altına ha. Devir teslim. Adamın canı çıktı aşağıda. Lan ejderha. Sıcak, biraz sıcak var. Çocuk da daralmış aşağıda. Neyse, bu pazar yeri de böyle bir şey. Buradan ben çalışmadığım müddetçe benim işlerimi takip eden muhasebecim Vasfi Çelik abime sevgi dolusu selamlar.